Günaydın arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bizlere soracak olursanız biz Allah'a şükür çok iyiyiz arkadaşlar. Uyandık, kalktık. Hazırlandık. Şimdi Yiğit'i anaokuluna götüreceğim. Ondan sonra geleceğim arkadaşlar. Hemen evin temizliğine başlayacağım. Çünkü evi temizlemek istiyorum bugün. Evi temizlerken tabii ki sizi hızlı çekimime alacağım arkadaşlar. Hani canınız sıkılmasın. Bu arada da arkadaşlar Kadir Geceniz de mübarek olsun. Tabii ki siz bu videoyu cumartesi izlemiş olacaksınız. Ama tüm Müslüman alemlerin Kadir Gecesi'nin kutluyorum arkadaşlar. Bugün bol bol dua edelim. Hem cuma bir gün çok güzel bir güne denk geldi arkadaşlar. Hem cuma hem de Kadir Gecesi hem de Ramazan. Yani o kadar güzel bir gün ki arkadaşlar. Bugün hepimiz bol bol dua edelim. Hepimiz yani şimdiden Allah kabul etsin diyorum. İnşallah. Yani Ramazan'da bitiyor işte arkadaşlar. Birkaç günümüz kaldı şurada. Kaç günümüz kaldı? 5 günümüz kaldı. Çarşamba, bayram. Bitti. Yani Ramazan da o kadar hızlı geçti ki arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadık gerçekten de. Bu ayı da bitirdik. Yani Ramazan'ı da bitirdik. Ramazan'ı da gönderiyoruz. Bitirdik Allah'a şükür. Herkesin orucunu tutanlara da tutmayanlara da Allah kabul etsin arkadaşlar. Çünkü hasta olanlar var, tutamayanlar var. Ben her zaman saygılıyımdır arkadaşlar sonuçta. Allah kabul etsin diyorum. İnşallah bir daha görmeyi nasip etsin arkadaşlar. Umarım. Tabii ki hepimiz bu güzel günlerde bayram geliyor arkadaşlar. Bayramlarda küslük olmaz, dargınlık olmaz. Hepimiz birbirimize gidelim. Hepimiz birbirimize gidip gelelim arkadaşlar. Çünkü bayram sonuçta. Bayram genellikle küsleri barıştırmak derler. Değil mi? Dargınlıkları bitirmek derler. Zaten bu bayram nedir? Çocukların aslında arkadaşlar. Ama bayram Almanya'da böyle fazla belli olmuyor arkadaşlar. Çünkü herkes çalıştığı için. Hani bayram nasıl <laughs> diyeyim? Türkiye'de olmuş olsak gerçekten çok güzel oluyor. Biz bir kere ya da iki kere mi ne? Ben o zaman tabii evli değildim. Ailemle gitmiştik Türkiye'ye. Gerçekten Türkiye'de daha farklı oluyor arkadaşlar. Bayram Türkiye'de yani anlıyorsun ki bayramın var. Hani herkes, dükkanlar kapalıyor, okullar olmuyor. Hani çok güzel oluyor. Aileler birbirine gidip geliyor. Hani gelebiliyor, imkan var ama burada maalesef öyle değil. Almanya'da yani Avrupa'da yaşayanlar bunu çok iyi biliyor ve beni çok iyi anlıyorlar arkadaşlar. Burada çalışanlara izin olmadığı zaman maalesef ki hiçbir yere gidemiyor arkadaşlar. Biz mesela şimdi çarşamba günü gideceğiz. Bir de pazar günü gideceğiz. Daha bir kuzeni daha var. Onlar da çalıştığı için arkadaşlar onlara göre ayarlamamız lazım çünkü. Gerçekten de çünkü herkes çalışıyor. Çalıştığın zaman gerçekten arkadaşlar bayramı anlamıyorsun, bilmiyorsun. Bir de biz bu sefer buradayız ya, aileme de gitmiyoruz. Hani biraz farklılık oldu. Ama mecburen, çünkü neden, kız kardeşimin <laughs> düğünü var diye arkadaşlar. Yoksa biz her sene iki bayramda olsa gidiyoruz. Çünkü ben Yiğit'in bunların örfümüzü, adetini bilmesini istiyorum arkadaşlar. Ama olsun, sorun değil çünkü bizim burada da ailemiz var. Tabii ki buradaki ailelerimize gideceğiz.
Yani böyle işte arkadaşlar. Bu arada bayram hazırlıklarımı da yaptım tabii ki. Çocuklara doğru söyleyeyim. Onlar da hazır. Sonrasında ne kaldı? Baklava falan kaldı. Kurabiyeleri falan yapmak istiyorum. Yani sırada çok işlerim var aslında arkadaşlar. Ama bugün evi halletmek istiyorum. Biraz evi temizlemek istiyorum. Ev temiz ama gene de ne kadar da <laughs> şey olsa da ev gene batıyor değil mi arkadaşlar? Ama dediğim gibi arkadaşlar kısa keseyim. Çünkü Yiğit'in okuluna götüreceğim. Onu giyindirmem lazım. Şimdiden herkesin Kadir Gecesi'ni kutluyorum arkadaşlar. Bu arada cumanız da mübarek olsun arkadaşlar. Dediğim gibi bugün çok güzel bir gün. Hem cuma hem Kadir Gecesi. Büyüklerimizi arayalım, soralım inşallah. Ben de şimdi her şey bittikten sonra ben de büyüklerimizi arayacağım tabii ki arkadaşlar. Herkesi arayıp soracağım. Mesajlarımı göndereceğim kişilere göndereceğim. İşim çok mu? Evet çok. Ama olsun değil mi? Bunlar çok güzel şeyler arkadaşlar. Gerçekten ben seviyorum. Yani böyle özel günler olsun. Hani ne olursa olsun böyle hani güzel şeyle bir kişiyi bile sevindirmek. Ben seviyorum arkadaşlar. Benim yapım bu. Ben böyleyim. Bir çocuğu bile olsa ufak şeyle hani sevindiririm yani. Yiğit'e de bayramda bir şeyler aldık. Ona tabii ki bayramda vereceğiz arkadaşlar hediyesini. Çünkü biz her sene böyle yapıyoruz arkadaşlar. İki bayramda olsa Yiğit'e hani sevdiği şeyi alıyoruz, paketliyoruz. Hani kendisi açıyor ve çok seviniyor. Çünkü bayramı bilmesi lazım arkadaşlar. Ben Yiğit'i o şekil büyütüyorum. Her bayramda olsa bizim örfümüz, adetlerimiz neyse arkadaşlar yerine getirmeye çalışıyorum inşallah. Çünkü öğrenip bilmesi lazım. Büyüğünü de küçüğünü de bilmesi lazım arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Hani ben nasıl yetiştiysem inşallah ben de oğlumu öyle yetiştireceğim arkadaşlar. Hani öyle söyleyeyim. İnşallah. İnşallah o da hepimizin çocukları tabii ki hepimize hayırlı evlat olur arkadaşlar. Geleceği göremediğimiz için hiçbir zaman bilemeyiz. Başımıza neler gelecek hiçbirimiz bilemeyiz arkadaşlar. Bu arada Elifciğim kanalında açılmış. Tebrik ediyorum. Çok sevindim gerçekten de. Dün izledim. Yani aslında Perşembe izledim de sen bunu izlediğinde cumartesi <laughs> olacak tabii ki. Çok sevindim adına. Gerçekten de tebrik ediyorum seni canım benim. Seni çok severek izliyorum çünkü. Buradan Mükü ablama da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun senden. Yiğit için hani bana biraz okudu diyeyim arkadaşlar. Hani konuşmadığı için arkadaşlar. Allah razı olsun senden de çok teşekkür ediyorum. Beni böyle sevip takip eden arkadaşlarım var. Ablalarım var. Onlara çok teşekkür ediyorum her zaman. İnşallah dediğim gibi bizler de bir yerlere varırız. Bizim de kanallarımız inşallah Elifçiğim gibi açılır arkadaşlar. Hani saatlerimiz dolar. Yani bu saatlerimiz dolması çok önemli ki hani kanalımız zaten açılması için arkadaşlar. Hani o yüzden çok önemli. Hani ama hepimizin hayırlısı neyse o olsun arkadaşlar, değil mi? Ama Elifçiğimin adına çok sevindim. Gerçekten de başarılar diliyorum buradan ona. Ben şimdi ne yapacağım?
Hemen Yiğit'i hazırlayacağım, giyindireceğim. Anaokuluna gitmemiz lazım. Şimdi tanıyorsanız biliyorsunuzdur arkadaşlar, hani Gurbetçi Elif'i de benden bulabilirsiniz. Bükü ablaya bulabilirsiniz. Hatice ablayı bulabilirsiniz. Medine Fidan var, onu bulabilirsiniz. Benim daima gittiğim kişiler, onlar da bana daima gelen kişiler arkadaşlar. Ben çok kişiye gidiyorum. Çok kişi de bana geri geliyor. Aslında Gurbetçi Elif bana fazla uzak değil arkadaşlar. Yani 3-4 saatlik yol galiba. Annemlere daha yakın herhalde galiba. Tam olarak bilmiyorum. Ama nasip olursa onunla görüşmek isterim. Onunla da tanışmak isteriz tabii ki ailece. Çünkü çok iyi bir aile arkadaşlar. Çok güzel şeker çocukları var. Allah bağışlasın. Çok severek izliyorum onu da. O yüzden hepimiz destek olalım. Birbirimize destek olalım arkadaşlar. Ama fazla konuşmayayım, işlerime devam edeyim değil mi? Birazdan gene görüşelim.
Evet arkadaşlar, saat kaç oldu? Bayağı bir geç oldu. Biz şimdi Süleyman'la oturduk arkadaşlar. Gene çay keyfi yapıyoruz. Her zamanki gibi. <laughs> Şöyle göstereyim size. Bugün gerçekten çok yoruldum. Size temizlik vlog videosunu yayınlayacağım arkadaşlar. Bugün iyice dipten köşeden her yeri temizledim. Bayağı bir biliyorsunuz misafirim vardı. Yatılı misafirim vardı. Bayağı bir batmış artık her yer. Çok da yoruldum. Artık bizden bir günlük bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Gerçekten de gözlerim kırmızı çıkıyor. Işıktan herhalde galiba <laughs> arkadaşlar. Ben de anlamadım. Şimdi biz oturacağız. Film bakacağız. Film açtık Süleyman'la. Yiğit uyuyor. O yüzden yarın görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Kanalımıza destek olun. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bizi de likelayın. Bizi de beğenin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.